Merhaba arkadaşlar, Kimya Elbistan kanalına hoş geldiniz. Bu videoda aromatik bileşiklerden bahsedeceğiz. Yeni müfredatta aromatik bileşiklerin isimlendirilmesi kalktı. Sadece 5-6 tane aromatik bileşik var. Bunların genel özelliklerini bilmeniz gerekiyor. O yüzden bu başlık çok kısa sürecek. Tek videoda bitecek. Öncelikle bu bahsettiğim bileşiklerin özelliklerinden bahsedeceğim. Sonra ise soru çözümünü yapacağım. Şimdi aromatik bileşik ne demek? Bir bunun tanımını yapalım. Yapısında benzen bulunduran bileşiklere biz aromatik bileşik diyoruz. Benzen dediğimiz maddenin kapalı formülü C6H6'dır. Gösterimizde bakın arkadaşlar şu şekildedir. Hop, yanlış yere gittik. Gösterimi de bu şekilde. Tamam mı? Bu aromatik bileşiklerin bir diğer adı arenlerdir. Yani sistematik adı, IUPAC adı gençler arenlerdir. Aromatik hidrokarbonlardan bir tane hidrojen çıkartırsanız aril oluşur. Bakın şu bizim için ne? Aren. Bir tane hidrojen çıkardığınız böyle gösterirsiniz. Bu da aril olur. Aromatik bileşiklerin ana kaynağı gençler kömürdür. Kömür de doğada bulunan başlıca aromatik bileşiklerin bir karışımından oluşuyor zaten. Tamam. Aromatik buymuş. Gelelim bizim bilmemiz gereken aromatik maddelerin özellikleri. Birincisi benzen. Benzen aromatik hidrokarbonların ilk üyesi gençler. Bakın ilk üyesi bu. Buradan soru size gelir. İlk üyesidir der. Evet, ilk üyesidir. Benzeni şu şekilde gösteriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu ikili bağlar şöyle de durabilir. Bu şekilde de, yani yer de değiştirebilir. Bak bu buraya gelmiş, bu buraya gitmiş değil mi? İşte bu ikili bağların böyle yer değiştirmesine rezonans yapı denir. Tamam mı gençler? Diyor ki benzende pi bağları, yani ikili bağların birbiri sürekli yer değiştirir ve çok kararlı bir yapı oluşturur. Bu duruma rezonans denilmiş. Rezonans neymiş? Bu pi bağlarının yer değiştirmesiymiş. Şöyle içine yuvarlak halka atarsanız da yine bu anlama geliyor. İlk bunu bakın bu yapıyı Kekule diye bir adam açıklamıştır. Bu nedenle benzenin bu yapısına Kekule yapısı da denir. Genel kültür olarak bilin. Hatta bazen sorularda da gelebiliyor. Kekule yapısı olarak bilinir diyor. Evet, Kekule yapısı olarak da benzen bilinir. Benzenler rezonans yapısından dolayı atomlar arasında bulunan bütün bağlar özdeştir. Yani bütün bağ uzunlukları aynıdır diyor. Önemli bu bakın. Yani şu bağ ile şu bağ arkadaşlar aynı uzunlukta özdeştir. Benzen halkasından bir tane hidrojen çıkartılırsa fenil oluşur. Bakın benzen, fenil. Bak fenol diye bir bileşikten bahsedeceğim. Fenol ayrı, fenil ayrı. Fenil dediğin şey neymiş? Benzenden bir tane hidrojen çıkartılmış haliymiş. Hidrojen çıkartıldığında böyle gösterilir gençler. Bunun kapalı formülü C6H6 iken bunun kapalı formülü C6H5'tir ve şöyle çizgi vardır. Niye? Radikal oldu çünkü artık.
Benzen kendisine has kokusu olan kolay tutuşabilen bir maddedir. Oda şartlarında berrak görünümlü sıvı haldedir. Kömür ve petrolün damıtılmasıyla elde edilir diyoruz. İçilmesi ve buharının solunması çok tehlikeli olan bu madde birçok aromatik bileşiğin sentezlenmesinde başlıca kullanılır. Benzenden türetilen aromatik bileşikler naftalin, anilin, toluen ve fenoldür ve zaten bunları tek tek açıklayacağız. Benzen gençler boya, plastik, deterjan, patlayıcı, böcek ilacı ve motor yakıtı üretiminde de kullanılıyor. Benzer bundan ibaret. Zaten en uzunu benzendi. Geçelim naftaline. İkincisi naftalin. İki tane benzen halkasının kaynaşarak oluşturduğu bileşik. Bakın iki tane benzen kaynaştı. Bu bileşiği oluşturdu. Naftalin bu oluyor. Normalde arkadaşlar karbon sayısını sayacak olursak 1 karbon, 2 karbon, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, C10. H da hani C6H6 ya 10 olması gerekirdi ancak şuradaki karbonlarda H olmadığı için C10, H8 gibi bir kapalı formülü vardır. Yine naftalinden bir tane hidrojen çıkartırsan şu şekilde naftali de elde edersin. Oda şartlarında beyaz kristal yapılı olan naftalin çok kolay süblimleşir. Biz bunu nerede görüyoruz? İşte lavabolarda koku gelmesin diye lavaboların içine yuvarlak yuvarlak atılıyor ya. İşte onlar naftalin gençler. Ne yapıyor? Hiç sıvı haline gelmiyor. Erimiyor yani. Direkt gaz haline geçiyor. Katıdan gaz haline geçmeye biz süblimleşme diyorduk ki buradan da sık sorular gelecektir. Kendine özgü keskin bir kokusu vardır. Koklamışsınızdır illaki. Kokuyor. Bu keskin koku sayesinde haşerelerin uzaklaştırdığından kumaş ve yünleri korumak için de kullanılır diyor. Naftalin lavabolarda oluşan kötü kokuların giderilmesi amacıyla da kullanılır dedik. Naftalin bundan ibaret. Gelelim anilin. Anilin dediğiniz arkadaşlar fenile bir tane fenile NH2 bağlanmasıdır. Tamam mı? İşte şu anilin. Anilin pardon. Anilinin yapısı bundan ibaret. Renksiz, yağ görünümünde özel kokulu, zehirli, kaynama noktası da bu olan bazik bir sıvı. Bak bununla alakalı bilmen gereken zehirli, zehirli, bazik. Bak bu çok önemli. Bazik yapıda niye NH2 var? Boya sanayinde çok kullanılıyor. Ayrıca arkadaşlar vernik, mürekkep, kauçuk ve lastik üretiminde de kullanılıyor. Bunları alakalı bilmen gereken en önemli şey zehirli olması, bazik olması ve NH2 grubu içermesi diyoruz. Toluen. Toluen de fenile CH3 bağlanmasıdır gençler. Bakın tolüende ne diyormuşuz? CH3 bağlanırsa fenile toluen oluşuyormuş. Renksiz, yine kendine has kokusu olan kolay tutuşabilen bir sıvıdır. Plastik, ilaç, parfüm, boya ve patlayıcı madde olan TNT yapımında da kullanılıyor. Beşincisi fenol. Bak fenil ayrı, fenol ayrı demiştik. Arkadaşlar Fenile bir tane OH grubu bağlanırsa fenol elde edersiniz. Fenol deyince hani alkollerin sonuna, alkolün sonuna ol getiriyoruz ya, bunun sonunda da ol var. O zaman bu bir alkoldür. Hayır. Arkadaşlar fenol alkol değildir. Bakın alkol değil. Karıştırmayın bunu. Olle bitiyor diye alkol demeyeceksiniz. Yine kendine has bir kokusu vardır. Zayıf asit özelliği vardır. Çok yıldız koy buna. Alkoller mesela OH grubu içeriyor. Sonu olle bitiyor. Bu da alkol sanılıyor. Alkol asit değil, bu da asit değildir gibi bir çıkarımlar yapılıyor. Hayır, öyle bir şey yok. Bu neymiş? Zayıf bir asitmiş. Mikrop öldürücü özelliğinden dolayı tıpta uzunca bir süre antiseptik olarak kullanılmıştır. Ayrıca deriyi tahriş ettiği için son zamanlarda tercih edilmemektedir. Fenol, plastik, böcek ilacı, vernik ve boya üretiminde kullanılabilir diyoruz. Gençler şunları da söyleyeyim. Mesela benzeni de söyleyeyim, unuttum. Bu benzen yapısında hani ikili bağ olmasına rağmen katılma tepkimesi vermez. Bunu da söyleyelim. Tamam. Piridin normalde bu müfredatta yok. Böyle ekledim. Aslında eklememem gerekiyordu ama burası boş kaldı diye ekledim açıkçası. Bazı soru bankalarında da görmüştüm. Normalde bilmeniz gereken arkadaşlar bu 5'i. Ekstradan şuraya bir tane karbon yerine N bağlanırsa piridin elde ediliyor. Bu kadar bilseniz yeterli gençler. Tamam mı? Piridin de yine N olduğundan dolayı, azot olduğundan dolayı bazik özellikli bir madde. İşte bunlar bizim aromatik maddelerimizin özellikleriydi. Şimdi gelelim sorularına. Birinci soruyla başlayalım. Diyor ki buna göre hangileri aromatik özellik gösterir? Halkalı yapıda tüm karbon atomları sp küp yapmıştır. Şimdi en küçük yapımız bizim ne? Benzen. Benzen hepsinde ne var arkadaşlar? İkili bağ var şu şekilde. Hepsi de sp kare yapıyor. Doğal olarak bu aromatik özellik değildir. Halkalı yapıda ve tüm karbonlara birer tane hidrojen atom bağlıdır. Bu nedir o zaman? C6H6 bizim için aromatiktir. Doğru. Açık zincirli ve tüm karbon atomlarında sp kare hibritleşmesi yapıyor. Açık zincirli ise gençler şöyledir değil mi? Hop bu şekilde gider. Yine aromatik olmaz. Cevabımız yalnız 2. Bursa diyoruz. İkinci soru. Aromatik bileşiklerle ilgili hangileri doğrudur? Halkalı yapıdadırlar. Evet. Katılma tepkimesi vermeye yatkındırlar. Hayır. Katılma tepkimesi vermiyorlar. İkili bağ olmasına rağmen benzen katılma tepkimesi vermez diye az önce söylemiştim. Pi bağlarının pi bağlarının yapıya dağılması, yani yer değiştirmesi nedeniyle, rezonans yapısı nedeniyle kararlıdırlar. Doğru. Cevabınız 1 ve 3 Denizli olacak. Benzen molekülü ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Benzen dediğiniz madde şu muydu? Şu değil mi? 3 tane pi bağı içerir. Evet. Karbon atomlarını sp kare hibritleşmesi yapmıştır. Evet. Düzlemsel yapıdadırlar. Arkadaşlar bunlar düzlemsel yapıdadırlar. Bu da doğru. Cevabınız 1, 2, 3 Edirne olacak.
Dördüncü soru. Yukarıda verilen bileşiklerin hangileri bromlu suyun rengini giderir? İkili bağlılar giderir ancak benzen gidermez gençler. Çünkü katılma tepkimesi vermiyor. O yüzden bu gitti. İkili bağ var, giderir. Bakın şu yapı gidermez ama şuradaki ikili bağdan dolayı giderir. Cevabınız 2 ve 3 olur. Tamam. Yani neden hocam ikili bağ olmasına rağmen katılma tepkimesi vermiyor diyorsunuz da neden? Ha işte hocamız burada not olarak düşmüş. Rezonans yapısından dolayı çok kararlıdır. Bu yüzden vermiyorlar diyor. Tamam. Beşinci soru. Yukarıdaki bileşiklerden hangileri oda sıcaklığında suda çözündüğünde ortamın hidronyum iyonu verebilir? Hidronyum iyonu verebilmesi için ne olması lazım? Asidik özellik taşıması lazım değil mi? Fenol. Zayıf bir asit demiştik. Olur. Bakın şurada ne var? COO grubu var. COO karboksilik asit. Doğal olarak bu da bizim için karboksilik asit grubu olduğundan dolayı adı üzerinde asit özelliği katar. Bu nedir bizim için? Alkol. Alkoller nötrdür arkadaşlar. Cevabınız 1 ve 2 Ceyhan olacak. Altıncı soru. Naftalinin formülü değil mi? Naftalin ne demiştik? Saymıştık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, C10. H'ın da 10 olması gerekiyordu ama şuradaki karbonlarda H yoktu. O yüzden 2 tane çıkartıyorduk. C10, H8 olması lazım bunun da kapalı formülünün. Geçelim 7. soruya. Yukarıda açık formül verilen bileşikle ilgili bu neydi? Fenoldü değil mi? Fenol. Adı fenoldür. Zayıf bir asit özelliği gösteriyordu. Yıldız koymuştuk. Aromatiktir. Benzen yapısı varsa aromatiktir. Cevabınız 1, 2, 3 Edirne olacak. Benzil alkolün yapı formülü aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu fenol. Bu karboksilik asit türevi var. Yok, bu da değil. Ondan sonra şuna bakalım. Aldehit yapısı var. C değil mi şu? Şöyle şu yapı. Evet. Bu da bizim için alkol görünümü var ama bize neyi sormuş? Benzil alkolü sormuş. Benzili normalde bilmeniz lazım arkadaşlar. Yani normalde bu soruyu yapabilmeniz için bilmeniz gerekiyor ama biz bunu size anlatmadık çünkü benzilleri artık kalktı. Yani size az önceki söylediğim 5 maddenin dışındakileri bilmenize gerek yok. Normalde benzil alkolde budur diyeceğiz. Tamam. Aşağıdaki bileşiklerden hangisinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir? Neydi? Anilindi. Anilin. Hangisi? Şu. NH2 varsa bizim için baziyi yapıştırıyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Gelelim buna. Ne bu? Naftalin değil mi? Naftalin. Apolar yapıdadır. Karbon ve hidrojen bulunan maddeler bizim için C10 pardon H8'di. Apolar da doğru. Naftalinler süblimleşiyordu. O yüzden lavabo açmada kullanıyorduk. Direkt katı halden gaz hale geçiyordu. Evet. Kendine özgü kokuları vardı. Hidrokarbondu. Su da arkadaşlar apolar olduğundan dolayı çözünmüyordu. Yanlış oluyor. Cevabımız Edirne olacak.
Yukarıdakilerden hangileri indirgenme olmuştur diyor. Gençler bakın. Karboksilik asitten alkole inmiş. Normalde alkolden aldehite, aldehitten de karboksilik asite çıkar. Bu bizim için bir indirgenme. Buradan arkadaşlar bu bir yükseltgenme tepkimesi. Hocam biz bunları nasıl bileceğiz diyeceksiniz. Bunlar arkadaşlar artık müfredat olmadığından dolayı size anlatmıyoruz. O yüzden bilemezsiniz. Şu ikisi indirgenme değildir. Cevabımız yalnız bir Adana olacak. Detayını çok açıklamıyorum. Tekrar diyorum. Böyle bir şey müfredatta yok. Mesela bu yapıda yok. Sadece soru bankasında var diye size çözeyim dedim. Yoksa normalde bu iki soru, hatta bir tane daha soru vardı. Sizi alakadar etmiyor. Siz biliyorsunuz, sizi gereksiz yere yormak istemiyorum. Sınavda sorumlu olduğunuz yerleri anlatmaya çalışıyorum. Konum izomeri diyor. Konum izomeri demek yer değiştirmesi demek. Bak burada 1, 2, 3, 4. karbonda. 1 ve 4. karbonda. Aynı yapının 1 ve 4 yerine 1, 2 veya 1, 3 yerini arayacaksınız. Tamam mı? 1, 2 veya 1, 3. Nerede var? Bakın 1. karbon, 2. karbon, 3. karbon. Edirne'de var. Şu olur mu? Olmaz. Çünkü niye? Şu kök aynı bileşik değil. Şu bileşiğin aynısı olacak. Sadece şunun yeri değiştirmesi lazım. Konum izomeri de o oluyor. Tamam. Aromatikleri bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.